Bir dakika dur şu şey ne? <laughs> Reis burada reis. Şunu kapat.
4670 TL'ymiş bu arada.
Tamam işte doğru çakmışız.
Tam turist değil mi kafamdaki ya?
Küfürbaz teyze bu mu?
Böyle hemen gelmiş.
Sanırım.
Bir şey mi gitti? Tarihi bir yolculuk. Buradan direkt açılıyoruz şeyde.
Bakayım.
O ne ya? Dirsek atıyor. <laughs> Bambaşka şeyler.
Abi ne yapıyorsun ya?
Dur ya, sana öpücük atacağım, dur.
Ya <laughs> uzak durur musun?
Sana mı atıyorum ya?
Abi kamera demek ben demek lütfen.
Biplemişler mi full?
Dur ya, dur bir öpeyim.
Hayır hayır.
Gel öpeyim, dur öpeyim.
Kadını.
İçeride biri mi var?
Allah'ım bir koku var şu an burada, size anlatamam.
Yesin ya amına. Ölsün.
Serpme kahvaltı 3 tane.
Üç mü? Küçük küçük mü? Tamam o zaman 3 tane olsun.
Çok mu iyi kuymak?
Kuymak al.
Aha biri var.
Bir bakayım ya.
Bir tane olsun hadi ya.
Vallahi biri var la.
<laughs>
Niye cilveleşiyorsun kuymakla?
Bir dakika. Çok özür dilerim. Şurada bir kedi yavrusu var içeride.
Seninkinden lan.
Tipe bak la.
Beyaz.
Selam hello canlar de.
Harbi benziyor la bakkala.
<laughs> Aynı lan. Aynı. Rengi farklı.
Köpükmüş işte. Tam bir köpük değil mi gerçekten? O benim fındıklığıma
Beyaz battal. Tipe bak.
Çok şirin ya.
Bu da benim tospiğin küçüklüğü işte.
<laughs> Ya şimdi ısıracağım ya. Tamam peki.
Ne yapıyorsun Ceyda?
Mr. Bu sallanıyor ya, buna bir şey mi koy?
Baba, o tiplerden olma lütfen. Hemen al. Ya.
<laughs> Ama aşağıdan yani bunun çözüm yolu desem.
Babalar var ya böyle. Girdiği her masayı düzelten babalar var.
Abi ben video sesini kısmaktan artık... Ha bu açılmış.
Çok mu az la?
Anlamıyorum abi valla.
Oynat bakayım.
Şu an mesela bizim sesimiz geliyor mu?
Gördün mü?
Tam denk geliyordur. Şöyle yapmak lazım.
Şu an
Yavrum sen niye serpme kahvaltıda cilveleşiyorsun ya?
Normalde de biz zor duyarız.
Bu mu cilveleşme şeyimiz?
Çok iyiydi ses. Ya abi nasıl oluyor bu ya?
Eski Türk filmlerinde böyledir ya. Şu Kemal Sunal'la.
birinde iyi birinde kötü nasıl oluyor la?
Bak. Kız tam ben seni.
Mikrofonun sesini biraz açak. Bozulur mu?
Öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun ya?
Açayım.
Bu patates kızartmasına fotoğrafımı koyup şuraya assınlar.
Arttırdım.
Şöyle bizi.
Ses deneme 1 2 3 4.
Biz neredeyiz söyleyeyim de.
Bak.
Zencefil yöresel lezzetlerdeyiz.
Ceyda kasa kızartması.
Oha çok iyiymiş.
Mükemmel.
Bir şeye bakayım.
Şu an bizi daha iyi duyuyor olmanız lazım.
Vallahi o. <laughs> Pişi inanılmaz güzel. Çok pişi at hemen ağzına.
Oy!
Derhal. <laughs> Gözlerim şey berat.
Harbi iyi yenir bu arada ya.
Beni seviyorsun değil mi? Getirdim seni ben.
Çok.
Yok yok diğer dayı daha iyi gömüyor. Şimdi onu açacağım ben.
Getirdiğin için ama.
Sizin için yapmıyorum bu videoları.
Karnımız acıksın.
Sevilmek için yapıyorum arkadaşlar.
Yunus da yesin.
Patates kızartmasında bile tek geçerim.
Yok Yunus yemesin abi. Gözü doysun onu çekerken.
Arkadaşlar patates.
Ya yeter yeme.
Şimdi bu.
Sevmiyorum.
Kuymak.
Git yerinde ye.
Nasıl bu kadar sağlıksız beslenebiliyorsunuz
Buradan nereye gidiyorsun?
İğrenç ya.
ya?
Nasıl oluyor ya?
Böyle şey gülmüyor.
Yaşlandın artık, bir baston alsan iyi olur.
Galiba büyük bir videonun...
Bence güzel.
Yok.
Belli bir kısmında mı gidiyorlar?
Teyzenin evine mi gidiyorlar?
Hayır, teyzenin mekanı var benim bildiğim.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Topaç. Sen 6,5 liraya veriyorlar seni, ister misin?
Aa, nasıl oynanıyordu bu ya?
Benim ev aksiyonlu oğlum böyle sürekli şöyle.
Beyblade ya bu işte.
J-Blade.
Elini çekeceksin attığında.
Yapamayacağım kesin.
Ters atmasaydın olurdu.
Ha.
Bu kafa bu mu?
Öbür türlüsünü herkes atar. Benim yeğenime elbise mi alsam?
Sen ister misin? Sana şu yakışır gibi geldi bana. Şunu alayım sana.
Olur abi al.
Ha? Olur. Çok. Nereye?
Var ya, turist.
Açıyorum buraları.
Tohum
Yoğun. İnanılmaz. Sen bana bu verin.
Merhaba.
Günaydın. Hoş geldin.
Aha.
Aha geldi geldi bak.
Teyzenin mekana geldik.
Dur bakayım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar.
Günaydın.
Merhaba.
Günaydın yavrum benim. Canım benim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Ne kadar öğlen dostu. Yavrum günaydın. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Günaydın.
Vallahi çok güzelmiş buralar, bayıldık ya.
Bayıldım da ayılamadı mı kız?
Aa, Ceyda patates.
Sen ayıltacaksın inşallah bizi.
<laughs> Ayıltırım ben sizi. Biraz hazır mısın yavrum? Bu ne kız?
Popomu elli.
Yavrum bu ne la? Bitmiş bir hali var bunun.
Dur sana mikrofon takayım da.
Donuma güzel sıkıcı tak. Bak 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 bak.
Ha, fotoğraf çekeceğiz.
Fotoğraf çekeyim. <laughs>
<laughs> Sövüyor.
Ya.
Ben burada kalıyorum 10 gün.
Tamam.
Evet.
İstanbul'a ferah böyle boş hava kafayla gidelim. Orada sen depoyu doldur doldur. Burada da gel boşaltalım gidelim yani.
Boşalt.
Oldu mu yavrularım?
Burada kalınıyor mu?
<laughs>
Bir yandan bir küçük bir dokunuş.
Şu çürük evlerde falan kalmıyor yani güzel evlerde. Bir yatakta yorgan yatıyor.
Ha, çürüklerde kalınıyor.
Çürük ne demek?
Ha.
Ha, çürük.
Burası oteldir belki sandım yani.
Şu çürük ya. Çürük derken baş çürük hanım.
YouTube eğleniyorsun böyle.
Yok ben o benim canım karım ya. Ben bayılıyorum ona.
Bitmiş lan bunun.
Sıçtık.
Bu senin karın mı lan?
Evet.
Ceyda da şey oldu, sıçtık falan diyor artık.
Ulan bu İstanbul'da bunu mu buldun lan?
İstanbul'dan bulmadım canım.
Nerede buldun? Yolun
Televizyonda gördüm. Beğendim.
Ne bokunu beğendin lan bunun? Nesini beğendin lan bunun?
<laughs> Allah Allah.
Hiç beğenecek bir boku da yok yani bana göre.
Oradan bakmadım. Ben gözüne baktım. Ne <laughs> bileyim ben. Şimdi ne yapacağız? Evi gezeceğiz değil mi?
Şu çayları içelim ya. 5
Tamam, çayları içelim.
Tamam.
dakika, 5 dakika. Madem çay koy.
Çay içelim.
Aynen, çayları içelim.
5 dakika.
Kapat da.
Bu ne kız?
Bunun bir de duyarını kasmışlar abi yorumlar.
O mikrofon.
Normal normal.
Onunla dur sen.
Dursun o ya, dursun.
Sen de dursun.
Hayvanı götürün dizini
Oğlum rahatsız olsalar
Artık duyar.
bağlar gitmiş. Canım başındaki ne kız?
zaten videoyu paylaşmazlar.
Biz
Nereden aldın onu?
Canlı yayın mı la bu?
duyar ülkesiyiz biz.
Buradan aldım. Turist gibi tam geldim hemen bunu aldım.
Ben takılmıyorum artık.
Hemen geri gelmez onu mu gördün?
He.
Herkes
Aferin kız sana.
Örtü aldım, bir şey aldım öyle hemen.
kusursuz amına koyayım.
<laughs> Var mı sende? Bileydim buradan alırdım.
Fırat abi DC'ye bak dedi.
Oo.
Nerede lan DC?
Varsa alırız, buradan da alırız.
Bir şey yazmamış ki.
Tamam. <laughs>
Götünden uydurdu o bence.
Olabilir.
<laughs>
Şu şey gibi oldu. Çıktım incirin ağacına toplarsın.
Öyle şey var.
Bir şey yazmış.
Aşağıya düşersin, görürsün.
Nasıl yazmadım oğlum?
Ha.
Tamam. Aklımda Fıratov.
Fırat tacizlenmişsiniz. Hiç hoş bir şey değil. İnsanlara böyle videolar çekmeyin.
Yazdım.
Kanka kadın 75 yaşında 10 hali köyde yaşıyor. Kadına mansplaining sexual.
Mansplaining sexual harassment diyor.
<laughs> Evet abi yani. Benim açıkçası video hoşuma gitmedi. Tepki vermek için videoyu izlemeyeceğim. Böyle şeyleri lütfen normalleştirmeyin.
Biraz body shaming gördüm ben bu videoda.
Yani evet birazcık var. Hoş bir şey değil. İstemiyoruz artık böyle şeyler. Ama sokaklarda telefonla selfie ayağına kızlarımızın, kadınlarımızın her türlü görüntüsü çekilebilir. O yüzden izlemiyorum. İzlemiyorum. Bitti.
Hep çekiyor bak.
Tabii onun işi o. Bak seni tanıdı ama hemen tanıdı, gördün mü?
Evet. Yavrum gör.
<laughs>
Çekme lan.
Eve çıkıyoruz, evet tamam çıkıyoruz.
Teyzem büyük troll ya.
Galoşumuzu giydik.
Gidiyoruz.
Çabuk gel.
Çabuk gel bak.
Sen istiyorsan onun arkasından <laughs> git.
Oğlum nasıl o kadar hızlı gidiyorsun abla?
Yavrum herkese iyi günler. Safranbolu'dan Yörükköy'üne geldiniz. Yörükköy'ünde dolaşırken bir eve girdiniz. O evin içinde Sipahioğlu konağı. Orada da Filiz teyze var.
Burası.
Yaşadığım yer ne kadar alçak olanı gör. Alçaklığı kış geldiği zaman ısınmayı gör. Yaz geldiği zaman serinliği gör. Yavrularımdan vakit, ömür biteceğe kadar bunlar diyeyim yavrum. Kendi evimiz.
Harbiden oğlum bizim konsepte bip uyumuyor ya. Fırat şu orijinalini yollasana izleyelim ya.
Dışarıdan gelen kimsenin şeyi, hakkı, hukuku yok yavrum.
Yok.
Yok.
Çok güzel.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
<laughs> Çok tatlı ya.
Bir de bunun kesilen kısımlarını düşün.
Evet.
Koş koş.
Çabuk koş koş. Bak geride kalıyor abla, çekemiyor bu.
Çekemiyor.
Erkeksin yürüyebilirsin. 5 dakika yürüyebilirsin.
Erkeğin 5 dakika.
Yürürken de tahtanın ses çıkarmadığını bilsin demişim.
Evet
Ha.
Yürürken onu ben buraya aldım.
çıkarmıyor hakikaten.
Alırken de günü bununla da sandıktan çıktı kızım benim.
Elbise kimin elbise?
Elbise ama sandıklardan çıktı dedim.
Ha, buradan çıktı ha.
Ha, lafı götünden anlama.
<laughs>
Evet tamam pardon girmiyorum.
Odalarımız var. Aşağıda da var. Burada da yaşıyoruz. Her kapının arkası tahtadır. Burada bayanlar otururken aşağıdan erkek gelip de asla içeri görmüyor.
Aa.
Aa, ay çok güzel.
Vay.
Yalnız çok güzel oğlum ev.
Elbiselerimiz babaannelerimizin. Onun boyları uzun, elbise uzun. Onun da önü kısa, arka uzun. Yürürken önüne basmak olmasın. Eğilip bir yere giderken de böyle arka açılmasın. Hani eğiliyorsun ya,
Evet.
Evet.
onun gibi. Yani yanındaki gibi yani.
Evet.
Yanındaki gibi.
Yanımdaki gibi.
O zamanın 250 senelik ağaç. Odunun iyisi meşe, karnının iyisi her zaman için Ayşe yavru, Ayşe.
Evet Ayşe. O arada herhalde.
<laughs> Elini altını yerinde.
<laughs> Şeyden kış tutuldu.
Burası baş odası. Bir misafir falan geldiği zaman baş odaları.
Ha. Manzarayı çekiver de şu gördüğümüz güzelliğe bir bak.
Senin arkandan güzel yavrum, benim arkamdan tam buraya gelinceye kadar hep bunlar çam ağacıdır.
Parmaklıklar güzelmiş la.
Odunun iyisini meşe gör. Her zaman dedim bayanın ismini de Ayşe'ye gör.
Abi monitöre gireceğim. Siz kısık dinleyin diye
Biz
Sağlam durar,
biz duyamıyoruz.
duyamıyoruz.
bunun gibi kötü karıyı durmaz yanında.
Bu ne ya?
Her odamızda gusülhane var. Nasıl odadan çıksan ben duş alıyorum, banyoya gidiyorsun.
Evet.
Burada odadan çıktığı zaman de ki ben hanım duş alacağım de. Hanım getirir suyu, gir içeri.
Burada mı yıkanıyorlar?
Evet.
E su nereye gidiyor?
Gir içeri.
Giriyorum peki, tamam.
Üzümlüyü de bağını sorma hadi yavrum.
Oturayım.
Otur.
Bana.
Alçak mı geldin?
Biraz.
Biraz. Ben seni yıkayabilirim. Yıkarken benim kızım baksın. İstanbul'a varınca aynısı uygulasın. Sen, o da seni yıkasın.
Öğren.
Öğren.
Tamam.
Hadi bakayım.
İçine su nereden aldın unutma.
Buraya doğru mu döneyim?
Şöyle dön.
Tamam. Döndüm.
Ocak yanıyor. Su orada ısınıyor. Hadi hanım beni yıka diyor. Allah senin ayırına versin.
Ha?
Yıkasın bari diyor.
Ha?
Eşi yıkayacak. Mecbur yıkayacak. Ya yıkayacak ya anası bile gidecek.
Hiç mutlu değil.
Onu da buradan al.
<laughs> Fırat hiç mutlu değil.
Bakma hanımın yüzüne. Gözüne sabun gider diyor. Hemen ay kafana.
Ana.
Ay. Ay.
<laughs>
<laughs> Eğdim.
Ay kafana. Koydu suyu.
Evet.
Öksüz adam.
Ha? Tamam.
Garip adam. Su sıcak mı?
Ceydan da hoşuna gidiyor ya.
Yo değil.
Teyzem daha da abartıyor.
Tamam. Tamam. Sıcak.
Ay kafana.
Eğdim.
Kafana.
Döküyor muyuz şu an suyu?
Öksüz adam.
Nasıl ya? Su dökülüyor, hissetmiyor musun?
Garip adam. Su soğuk mu?
Soğuk.
Dedim.
<laughs> Anam kes.
Ne zamandan beri yıkanmadı?
Kese yaptırmıyorum.
Karı sırtına falan hiç kese falan vurmadı mıydı yavrum?
Oo çok güzel ya.
Betül yanına.
Oo.
Sen!
<laughs>
Hiç mi yıkanmadın? Hiç mi görmedin?
Tuttu attı ya.
Hiç mi yıkanmadın lan?
Tamam.
Sus!
Tamam.
Elime geçsin bu.
Aşağı düşeceğim. Bir salla.
Kalk!
Ha?
Kalk!
Ha kalk.
Kalkarken kapat da kalk.
Ha, pardon.
Bir de koruyor kendini.
Doğru, unuttum. RP'ye giremedik.
Koruyor kendini.
Kalk.
RP'ye giremedi.
El salla kameraya.
Çok şey oldu yani.
El salla!
Tamam.
Salla kameraya böyle.
Tamam sallıyorum.
Fırat güzel bir dayağını yedi. İşte.
İstanbul'dan uçtu. Safranbolu'ya düştü. Banyoda girince güzel bir dayağı yedi. Evvel adamla böyle dayak yemiş. Evvel böyle dayak yerse asla asla o hanım evde durmaz. O dayağı da kendisi yer yavrum.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Hadi şimdi gidiyoruz kahve içmeye.
Tamam ye.
Bunu hiç güzel bakmamışsın.
Bana değil mi?
Abi yemiyor. Sürekli kilo aldım kilo aldım diyor.
Şimdi neresi kilo alıyor bunu?
İşte ben de onu diyorum ama işte anlamıyor. <laughs> Evet.
Ne diyor acaba? Baksana adam. Yıkılmış artık.
Ben dayak yemiş olabilirim ama siz yemek yiyebilirsiniz. Trendyol yemek artık 81 ilde. Tam bir reklam, çok güzel oldu.
Reklamı geçiyorum.
Tamam, çok güzel bir reklam oldu.
<laughs> Reklamı geçiyorum kardeşim.
Trendyol Yemek daha önce de biliyorsunuz efendim de şu an sponsor oldular sağ olsunlar.
Ortak sponsor ama ben bununla ilgili bir bütçe almadım. <laughs> Oy ne gördüm bunu da ya.
20 TL indirim olacak. Hemen değerlen. Safranbolu mekanında. Gel anlat. Geç şöyle.
O zaman bir dakika ben de kebapçı çekileyim.
Araba geliyor. Geç bu tarafa.
Safranbolu neyle ünlü? Lokumuyla ve
Fransız versiyonu attım DC'den bak.
Sansürsüz bir versiyon attım DC'den.